Deliler Boşandı. Aristotopolis Devlet Radyosu akşam yayınlarında şu haberi veriyordu. Alo, alo, sayın dinleyiciler. Şimdi aldığımız bir habere göre şehrin en büyük akıl hastanesinden elli deli bugün kaçmayı başarmışlar ve şehre dağılmışlardır. Son dakikada alınan haberden askeri kuvvetlerin de işbirliğiyle polisin bütün arama taramalarına rağmen akıl hastalarından hiçbirinin yakalanamadığı öğrenilmiştir. Kaçanlar en azılı akıl hastalarıdır. Arkadaşlarının arkasından kaçmak isteyen öbür akıl hastalarıyla muhafızlar arasında şiddetli bir çarpışma başlamıştır. Kaçan akıl hastaları hakkında yeni haberler alındıkça dinleyicilerimize bildirilecektir. Dan! Haberler yayınımız bitti. Şimdi Liszt'in La Majör iki numaralı piyano konçertosunu dinleyeceksiniz. Radyo dinleyenler önce bunu bir temizlik tozu reklamı sanmışlardı. Herhalde radyo ikinci haberler yayınında delillere ait haberin arkasını verirken işi tatlı bir sürprize bağlayıp temizlik tozu reklamını söyleyecekti. Ama ikinci haberler yayınına vakit kalmadan müziğin ara yerinde yine spikerin sesi duyuldu. Alo, alo, sayın dinleyiciler, müzik yayınımıza ara vererek akıl hastanesinden kaçan hastalar hakkında en son aldığımız haberleri bildiriyoruz. üç yüz hasta daha akıl hastanesinden kaçmayı başarmıştır. Kaçan akıl hastaları içerideki arkadaşlarına yardım ettiklerinden zabıta kuvvetiyle deliler arasındaki çarpışma çok şiddetlenmiştir. İçerideki deliler dışarıdaki arkadaşlarının yardımıyla hastanenin üç kapısını birden zorlamaktadırlar. Kaçan delilerin ilk işi hastanenin başhekimiyle bütün doktorlarını rehin almak olmuştur. Delilerin üzerine itfaiye kuvvetleri hortumlarla su sıkmaktadır. Buna karşılık deliler kendilerini yakalamak isteyenlerin yüzlerine tükürmek ve işemek suretiyle karşı hücuma geçmişlerdir. Şu dakikada aldığımız en son habere göre tımarhanenin muhafız kuvvetleri içerideki ve dışarıdaki delilerin arasında kuşatılmış ve sıkışmış durumdadır. Radyonun delilere değin haberi bu yolda bir süre sürdükten sonra spiker ara yerde alınan haberleri de sürekli bildireceğini söyledi. Aristotopolis şehri halkının sinirleri bozulmuştu. Eğer bu bir reklamsa doğrusu rezalet olurdu. Radyo gibi bir kurumun bir özel ticaret reklamı yüzünden halkı heyecana, telaşa vermesi ne saçmaydı. Yok, eğer gerçekten deliler boşanmışlarsa Tanrı göstermesin. Bu memleketin düşman çizmesi altında çiğnenmesinden daha korkunç bir şeydi.
Radyoyu duymayanlar da duyanlardan haberi öğrenmişlerdi. Gecenin geç vakti herkes birbiriyle hep bu olayı konuşuyordu. Şehirler arası telefonlar işlemeye başladı. Halk karakollara, daha sonra devlet dairelerine üşüştü. Haber soruyorlardı. Dördüncü, beşinci derecedeki makamlar halkın sorusuna karşılık veremiyorlardı. Doğrusu onları da bir korkudur almıştı. Şifrelerle üst makamlara, üst makamlar daha üst makamlara sormaya başladılar. Gece yarısına az kala haberin doğrusu geldi. Aristotopolis Akıl ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nden bir takım delilerin kaçtığı, geri kalanları da kaçmak için zabıta kuvvetleriyle çarpıştığı doğruydu. Ama ayaklanan delilerin kısa zamanda yakalanarak akılları başlarına getirileceği için Aristotopolis'in bütün güvenlik memurları halkı yatıştırmaya çalışmalıydılar. Devlet radyosu gecenin son haberi olarak halka Aristotopolis hükümetinin şu bildirisini verdi. Akıl hastalarının yarısından çoğu hastaneden kaçmıştır. Bir kere akıl hastanesinin dışına çıktıktan sonra delilerle akıllılar ayırt edilemediği için delileri akıllılardan seçip ayırmak zor olmaktadır. Hatta bu zorluk yüzünden bazı yanlışlıklar da olmuştur. Sivil polis ekiplerinden on kişi zabıta kuvveti şefini kaçan delilerden sanarak tımarhaneye kapamışlardır. Hastanenin idare müdürü ile belediye başkanı da yanlışlıkla tımarhaneye kapatılanlar arasındadır. Bu yanlışlık onlara deli gömleğini giydirip soğuk duş yapılırken anlaşılmıştır. Daha başka kimselerin yanlışlıkla tımarhaneye sokulduğu şimdilik belli değildir. Hükümet kuvvetleri delilere karşı yılmadan kahramanca çarpışmaktadırlar. Delilerle akıllılar birbirine karıştığından ayaklanmayı bastırmakta zorluk çekilmektedir. Komşu illerden yardımcı kuvvet istenmiştir. Yarın sabaha kadar delilerin ayaklanması bastırılacaktır. O gece şehrin yarısından çoğu uyuyamadı. Ertesi sabah erkenden halkın ilk işi gazete almak oldu. Gazetelerdeki haberler büsbütün korkunçtu. Askeri birlikler, zabıta ve jandarma kuvvetleri deli sanarak akıllıları da içeriye doldurmuştu. Tımarhanede bir tek deli kalmamıştı. Hep birden boşanan deliler kendileriyle çarpışan bütün akıllıları tımarhaneye soktuktan sonra bunları muhafaza etmek için başlarına deli koymuyorlardı. Muhafız kuvveti olarak tımarhaneye soktukları akıllıları kullanmaktaydılar. Tımarhanenin yeni müdürü ve gardiyanları bu delilerin kapadığı akıllılar arasından seçilmişti. Böyle olduğu halde içerideki akıllıları katiyen dışarı bırakmadıkları gibi kurtarmaya gelenleri de içeri sokmuyorlardı. Gazetelerden birinde yeni tımarhane müdürüyle bir gazetecinin yaptığı konuşma vardı. Gazeteci yeni tımarhane müdürüne soruyordu. Siz daha dün delileri kaçırmamak için çalışanlar arasında değil miydiniz? Müdür bu soruya evet diye karşılık veriyordu. İçeri kapatılanların akıllı olduklarını bilmiyor musunuz? E biliyorum. Sizi buraya kim müdür yaptı? Deliler.
Öyleyse nasıl oluyor da kendiniz de akıllı olduğunuz halde içerideki akıllı arkadaşlarınızı dışarı bırakmıyorsunuz? Müdür bu soruya çok kısa ve kesin şu cevabı vermişti. Arkadaş, vazife vazifedir. İşte o kadar. Yine düne kadar akıllı olan hastane müdür yardımcısı gazetecinin bu sorusuna beyanat vermeye yetkili değilim diye cevap vermişti. Başgardiyan ise söyleyeyim ama sakın gazeteye yazmayın, sonra işimden olurum diye rica ettikten sonra şöyle demişti. Beni bu akıllıların başına gardiyan yapanların deli olduklarını biliyorum. Ama içeridekileri yine de salıveremem. Sonra deliler beni de içeriye kaparlar. Korkarım. Gazetecilerin yazdıklarına bakılırsa deliler Aristotopolis şehrine yayılmışlar, hatta belediye dairesini bile ele geçirmişlerdi. Radyo öğle yayınında daha korkunç haberler verdi. Deliler belediye dairesinden sonra telefon, sular, elektrik ve taşıt araçları idareleri gibi şehrin bütün can damarlarını ellerine geçirmişlerdi. sekiz yüz seksen deliye karşı beş bin kişi çarpışıyordu. Ayrıca yardımcı kuvvetler de yoldaydı. Delilerin en büyük kazancı ve kurnazlığı ele geçirdikleri yerlerin yönetimini kendilerinden birine vermemeleri, boşuna kuvvet harcamamalarıydı. Neresini ele geçirirlerse o yerin başına bir akıllı koyuyorlar, kendileri hiç kuvvet kaybetmeden boyuna ilerliyorlardı. İnanılması zor ama o günkü akşam gazeteleri delilerin emniyet müdürü ile şehrin başsavcısını değiştirmediklerini, yerlerinde bıraktıklarını yazıyorlardı. Bir gazete bunun sebebini şehri baştan başa ele geçiren delilerden birine sormuş, aldığı cevabı da yazmıştı. Deli şöyle diyordu. Günün birinde yine akıllılar duruma hakim olur, iş başına geçerlerse neden başsavcıyla polis müdürünü değiştirmeyeceklerse biz de aynı sebepten onları değiştirmedik. Daha iki gün önce bizim aleyhimizde olmalarının cezasını bugün bizimle birlik olarak ödemektedirler. Delilerin ayaklanışlarından üç gün sonra radyo bütün memlekete neredeyse hakim olmak üzere bulunduklarını acı acı itiraf ediyordu. Delilerin önünde yenilgiye uğrayan Feldmarschall von der Hitch bu bozgunun nedenini şöyle açıklıyordu. Biz akıllı insanlarız. Bu yüzden akıllı insanların savaş yöntemleri ve akıllı insanların koyduğu kurallara göre savaşıyoruz. Oysa kural mural takmayan delilerin ne zaman, nerede, ne yapacaklarını kestiremiyoruz. Bu deli kısmı hesaba sığmaz işler yapıyor. Mesela en yiğit komutanlarımızı güldürmek suretiyle savaşın ciddiyetini bozuyor, sonra da bütün birliklerimizi esir ediyorlar. Biz bu savaş denen işin şakaya gelir yanı olmadığını bir türlü delilere anlatamıyoruz. İşi deliliğe vuruyorlar. Onları yenmek için kullandıkları yöntemleri öğrenmek zorundayız. Bunun için de delilik kursları açmış bulunuyoruz. Pek yakında Aristotopolis halkı bütün delileri kıskıvrak bağlayıp yeniden tımarhaneye tıktığımızı görecektir. Allah akıllılarla beraberdir.
Sonuç hiç de Feldmarschall von der Hitch'in dediği gibi çıkmadı. Akıllılara gösterilen delilik kursu o kadar başarılı olmuştu ki kurs sonunda deliren bütün akıllılar başlarında Feldmarschall von der Hitch olduğu halde delilere katılmışlardı. Gazetelerde ilkin yavaş yavaş derken apaçık delileri tutmaya başladı. Bundan sonra duyulanlar gitgide korkunçlaştı. Deliler gittikçe işi azıttı. Bütün Aristontopolis hükümet adamlarını, ileri gelenlerini yakalamışlar, on gün önce kaçtıkları tımarhaneye kapatmışlardı. Aristontopolis radyosunun deliler için verdiği en son haber şu oldu. Deliler şu anda radyo binasına girmiş bulunuyorlar. Birinci kat tamamıyla işgal edildi. Merdivenleri çıkıyorlar. Çıktılar. Kapıyı açtılar. Deliler bulunduğum odaya doldular. Artık radyoda delilerin eline geçmiştir. Elveda sayın akıllı dinleyiciler. Yaşasın deliler! Yaşasın delilik! Tımarhaneden boşanan deliler Aristontopolis ülkesini ellerine geçirmişler, bütün eski yönetmenleri de tımarhaneye kapatmışlardı. Ortalıkta akıllı tek yönetici kalmamıştı. Tek tük kalanlar ikinci, üçüncü dereceden kişilerdi. Ama onlar da delilerden yana olmuşlardı. Aklı, akıllılığı savunan hiç kimse kalmamıştı. Tek tük varsa bile bunlar da sinmişler, evlerine çekilmişlerdi. Akıllı oldukları anlaşılırsa tımarhaneye kapatılacaklarından ödleri kopuyordu. Bu yüzden onlar da işi deliliğe vurmuşlardı. Yığın yığın insanlar alanlarda toplanıyor, yaşasın delilik, yaşasın deliler diye bağırıyorlardı. Yollarda delilik gösterileri başlamıştı. Bu gürültüye uymak isteyen işini bilir bir takım akıllılar, akıllı oldukları anlaşılmasın diye yollarda takla atıyor, elleri üstünde baş aşağı yürüyorlardı. Bu arada tımarhaneye girmekten kurtulmak için birbirlerini akıllıdır diye rapor ediyorlar, gammazlıyorlardı. Gazetelerde deliliği öven, akıllılığı yeren başyazılar, inceleme ve yorumlar çıkıyordu. Aristontopolis'i ellerine geçiren sekiz yüz seksen deli ilk iş olarak bir kurultayda toplandı. İçlerinden biri, "Anayasa" diye bağırdı. Arkadan sesler yükseldi. Evet, önce anayasa. Aristontopolis halkını yönetmek için ilkin anayasa gerek. Deliler bir anayasa yapmaya karar verdiler. Her deli bir düşünce ileri atıyordu. Yine içlerinden biri, "Arkadaşlar bir önerim var" dedi. Öbür deliler sordular. Nedir? Biz neden tımarhaneden kaçtık? Akıllıların yaptıkları işleri beğenmiyorduk. Onun için kaçtık. Evet, onun için. Öyleyse bize bir ödev düşüyor.
Madem ki biz akıllıların yaptıkları işleri beğenmedik, bizim ödevimiz akıllıların yaptıkları bütün işleri bozmaktır. Deliler bozalım diye bağırdılar. Deli arkadaşlar, deliliğe yakışanı yapmak zorundayız. Aristotopolis'i ve Aristotopolis halkını yönetmek için bakacağız. Akıllılar ne yapmışsa biz deliler onların yaptıklarının tam tersini yapacağız. Ne dersiniz? Yer yer sesler yükseldi. Çok doğru. Bize yakışanı da budur. Akıllıların yaptıklarını bozacağız. Tam tersini yapacağız. Baştaki deli, öyleyse işe anayasadan başlayalım dedi. Deli arkadaşlar, anayasamızın birinci maddesi isterseniz şöyle olsun. Deliler akıllıların yaptıklarını bozacaklar ve akıllılar ne yapmışlarsa onun tersini yapacaklardır. Ne diyorsunuz? Çok iyi, çok güzel. Deli arkadaşlar, şimdi anayasamızın ikinci maddesine geçelim. İkinci maddede birincisinin tıpkısı olsun. Ne diyorsunuz? İyidir. Birinci maddenin tıpkısı olsun. Öyleyse üçüncü maddeye geçelim. Bir deli şöyle bağırdı. Biz bütün ödev ve görevlerimizi birinci maddede anlattık. Bütün maddeler hepsi bir olsun. Bu da onaylandı. Yüz maddelik bir deliler anayasası hazırlandı. Maddelerin yüzü de şöyleydi. Deliler akıllıların yaptığı her işi ve her şeyi bozacaklar. Akıllılar ne yapmışlarsa onun tersini yapacaklardır. Aristotopolis'te Deliler Anayasası ilan edildi. Bundan sonra aralarında bir başkan seçmeye kalktılar. Başkala, başkanları nasıl seçeceklerdi? Tımarhaneye kapadıkları akıllılara gidip sordular. Sizin içinizden birini Aristotopolis şehrine belediye başkanı yapacağız. Kim başkan olmak ister? Tımarhaneyi dolduran akıllıların hepsi birden iki ellerini de havaya kaldırdılar. Kimisi de yere sırt üstü yatıp hem ellerini hem ayaklarını havaya kaldırmışlardı. Delilerden bir arkadaşlarına şöyle dedi. Deli arkadaşlar, görüyoruz ki akıllılar arasından birini belediye başkanı ya da başka bir başkan yapmak gerekse hepsi de başkan olmak istiyor. Deli arkadaşlar, hanginiz belediye başkanı olmak istiyorsanız lütfen elinizi kaldırın. Delilerden hiçbiri elini kaldırmadı. Soru soran, sırt üstü yere uzanmış, hala iki ayağı iki eli havada duran akıllıya söyleyin bakalım dedi. Siz neden belediye başkanı olmak istiyorsunuz? Akıllı, çünkü bu işe en layık, başkanlığı en iyi yapacak adam benim diye bağırdı. Öbür akıllılar arasında haykırışmalar duyuldu. Hayır, o alçağın biridir. Belediye başkanlığına dünya yüzünde layık olan tek kişi varsa o da benim. Yalan! İkisi de yalan söylüyor. Cahiller, bu ikisi de şeydir. Beni yapın çünkü benim hakkımdır. Haykırmaların arkası gelmiyordu.
Soran deli delilerden yana döndü, işlerinden birine sordu. Deli arkadaş, siz belediye başkanı olmak istemez misiniz? Deli, istemem dedi. Neden deli arkadaş? Çünkü arkadaşlarımın arasında bu işe benden daha elverişli olanların bulunduğu kanısındayım. Değerli bir arkadaşın seçilmesini isterim. Bu sözler tımarhanenin parmaklıkları içindeki akıllıları o kadar kızdırdı ki, benden daha değerli birinin başkan olmasını isterim <laughs> diyen adama bağırmaya başladılar. Yuu yuu deliye bak, belediye başkanı olmak istemiyor. Vay deli vay. Soran deli akıllılara döndü. Döner dönmez demir parmaklıklar içindeki akıllılar ona yalvarmaya başladılar. Ne olursun beni belediye başkanı yap. Allah aşkına beni yap. Ölümü öp beni yapmazsan. Soran deli kendi arkadaşlarına döndü. İşlerinden birine bu ödevi siz üzerinize alın dedi. Çok rica ediyorum, bu ödevi bana vermeyin. Bu işin ağır sorumluluğu vardır. Ben bu sorumluluğu taşıyacak yetenekte değilim. Gerek bilgim gerek görgüm yetersizdir. Soran deli başka bir deliye siz dedi. O da arkadaşlarıma yalvarırım, bana bu işi vermesinler dedi. Delilerden hiçbiri başkan olmak istemiyordu. Soran deli yine akıllılardan birine siz belediye başkanı olmak için neden yalvarıp duruyorsunuz dedi. Akıllı, çünkü efendim dedi, ben memurdum, emekliye ayrıldım, otuz üç yıllık memurluğun tecrübeleri var bende. Soran deli delilerden birine siz neden belediye başkanı olmamak için yalvarıyorsunuz dedi. Deli şu cevabı verdi. Çünkü efendim ben otuz yıl memurluktan sonra emekliye ayrıldım. Belediye başkanlığı enerji, çok çalışma isteyen yorucu bir iştir. Benim gibi emekliye ayrılmış biri bu kadar yükü taşıyabilir mi? Bu yorucu işin altından kalkamam diye korkuyorum. Soran deli akıllılardan başka birine, siz neden ille belediye başkanı olmak için yalvarıyorsunuz dedi. Akıllı, çünkü dedi ben gencim, memleket gençlerin omuzlarında yükselir. Soran deli genç bir deliye, sen neden aman beni başkan yapmayın diye yalvarıyorsun dedi. Genç deli, çünkü dedi ben gencim, başkan olabilecek bilgiyi görgüyü daha kazanamadım. Soran deli onlara şöyle söyledi. Görüyorsunuz delilerin hiçbiri başkan olmak istemiyor. Akıllıların da hepsi başkan olmak istiyor. Onun için akıllılardan birini, mesela şu adamı başkan yapalım. Akıllılar kıyameti kopardılar. Sakın ha, o namussuzun biridir. Alçaktır o. Aşağılık biridir. O bizim partiden değil. Soran deli delilerden birine, öyleyse sizi başkan yapalım dedi. Deli, şu arkadaş bu işi benden iyi yapar diye başka bir deli arkadaşını gösterdi. Deliler bağırmaya başladılar. Evet onu yapalım. Hem genç hem bilgili, hem namuslu hem çalışkan. Bu işi yapmaya elimden geldiği kadar çalışacağım dedi. Bana gösterdiğiniz güvene layık olmak isterim. Yine bir akıllı başkan olacak diye korkumdan bu işi üzerime alıyorum. Siz de bana yardım edin. Yanlış bir şey yaparsam beni uyarın, yanlışımı düzeltin.
Deliler yaptıkları anayasaya göre Aristotopolis'i yönetmeye başladılar. Kabineyi kurmak kolay olmamıştı. Çünkü hiçbir deli bu kabinede yer alacak değeri kendisinde bulmuyor, akıllıların tam tersine hiçbiri iş başına geçmek için yırtınmıyordu. Adaylardan hiçbiri kendiliklerinden ortaya çıkmamıştı. Onları yakından tanıyanlar, bilenler aday gösteriyorlardı. Eğitim Bakanı olan deli, kendisinden önceki akıllı bakanın neler yaptığını bir bir inceledi. Sonra Deliler Anayasası'na göre akıllı bakan neler yapmışsa hepsini bozdu. Delice işler yaptı. Eski plan allak bullak olmuştu. Tımarhaneye kapatılan akıllılardan biri, buradan kurtulmak için delilerin başkanını göklere çıkaran bir kitap yazdı. Bu kitabın adı dünyanın gelmiş geçmiş gelecek en akıllı insanıydı. Deli başkanı o kadar övmüştü ki övülen deli, bir yazar eserinin karşılığını görmelidir dedi. Sonra eskiden, yani akıllılar zamanında böyle övücülere neler yapıldığını soruşturdu. Akıllılar kendilerini övenlere armağanlar verir. Onların işini yükseltir, gelirini arttırırdı. Onlara havadan kazanç sağlardı. Deli Başkan Aristotopolis'in en büyük alanına halkı topladı. Kendisini öven akıllı yazarı da orta yere getirdi. Ona halkın önünde şunları söyledi. Ey akıllı yurttaş, beni öven kitabını okudum. Teşekkür ederim. Bu iyiliğin altında kalmak istemem. Eskiden senin gibi övgü yazan yazarlara akıllıların neler yaptıklarını sorup öğrendim. Biz de deli olduğumuzdan elbette delice işler, yani akıllıların yaptıklarının tersini yapacağız. Şimdi sana halkın önünde alenen teşekkür etmek üzere eşek sudan gelene kadar sopa çektireceğim. Deliler başkanlarına övgü yazan akıllı yazarı bayıltıncaya kadar dövdüler. Yüceltmek için övgü, övgü yazmanın da para etmediğini anlayan üniversite öğretim üyelerinden biri eski akıllılar yönetiminin ileri gelenlerine sövdü, ağır sözler söyledi. Hızını alamadı, bir de yergi yazdı. Akıllıların başkanı için bu herifi asmalı, kesmeli, sürmeli, kazığa geçirmeli, parça parça etmeli diye bağırdı. Haber delilerin başkanına gitti. Deli başkan, bizler deliyiz dedi. Anayasaya aykırı hiçbir hareket yapamayız. Böyle davranmak bizim deliliğimize yakışmaz. Onun için eski yönetimi ve onun ileri gelenlerini yeren bu yurttaşa anayasamız ne buyuruyorsa onu yapmak zorundayız. Anayasaları akıllıların yaptıklarının tersini yapmayı emrediyordu. Akıllılar böylelerinin yüzlerinden, yanaklarından, alınlarından öpüyorlardı. Deli başkan, öyleyse yüzüne tükürülecek dedi.
Akıllı buna karşı koydu. Üst makamda hakkımı arayacağım. Deliler soruşturdular. Akıllılar zamanında eski yönetimi yerip de yükselenler, ben yükselmek istemem, hakkımı aramak için üst makama başvuracağım diyorlar mıydı? Hayır demiyorlardı. O zaman öğretim üyesinin üst makama başvurmasına ses çıkarmadılar. Akıllı adam üst makama derdini anlattı. Üst makam sordu. Eski yönetim ileri gelenlerini ne yapmalı? Asmalı efendim, kesmeli efendim. Bir suç mu işlediler? Ah bilmezsiniz neler neler yaptılar efendim. Ne zaman yaptılar? Yeni mi eskiden mi? Eskiden efendim. O zaman neden düşüncelerinizi ya açık ya kapalı söylemediniz de şimdi söylüyorsunuz? O zaman korktum efendim. Peki siz o zaman aynı adamı övmüşsünüz. Hep korkumdan efendim. Zorla mı övdürdüler? Hayır, geçim derdi efendim. Çoluk çocuk var efendim. Üst makam yargısını bildirdi. Her yöne, her yeni yönetimin günün birinde eski yönetim olmak zorunda kalacağı göz önünde tutularak sanığın eski yönetimi değil, dolambaçlı yoldan yeni yönetimi yerdiği anlaşılmış, suçu belli olmuştur. Deliler toplandı. Onlar da yargılarını açıkladılar. Suçlu yüzüne tükürülmeye bile değmez. Deliler ticarette, bayındırlıkta, sağlık işlerinde, her şeyde o zamana kadar görülmemiş delilikler yapıyorlardı. Yeni Kültür Bakanı bir gün stadyuma geldi. O gün Aristotepolis'in en ünlü, en eski iki futbol takımının maçı olduğundan stadyumu altmış bin kişi tıklım tıklım doldurmuştu. Bakan maçı durdurup hakeme sordu. Ne yapıyorsunuz? Futbol maçı efendim. Bu maç dediğiniz şey nedir? Spordur efendim. Spor ne işe yarar? Hakem iyi bir konu yakaladığından bütün bilgisini göstermek için konuşmaya başladı. Efendim, spor bedeni geliştirir. Sağlam bedende sağlam kafa bulunur. Bu yüzden memleket gençliğinin iyi yetişmesi, gelişmesi, canlı çevik olması için spora çok önem veriyoruz. Bakan, peki ama dedi. Gördüğümüze göre bu futbol denen sporu şu çayırdaki yirmi iki delikanlı yapıyor. Bu seyreden altmış bin kişiye ne oluyor? Yoksa insan maçı seyrederken de gelişiyor, kuvvetleniyor mu? Bakanın çevresindekiler şaşırdılar. Bir yanıt veremediler. Deli bakan seyircilere baktı. Davul gibi göbekli bir seyirciye. Maşallah vücudunuz amma biçime girmiş dedi. Bağırmaktan sesi kısılmış bir delikanlıya. Galiba sizin de gırtlağınız kuvvetleniyor dedi. İskelet kadar zayıf bir adama. Size de spor yaramış dedi. Sonra emir verdi. Bütün seyirciler çayıra çıkıp takım takım top oynayacaklar. Şişman, sıska, göbekli, yaşlı, hastalıklı seyirciler çayıra dökülüp soluya soluya dilleri bir karış dışarıda yere serilene kadar, serilene kadar top oynadılar. Vücutları hamladığından bir ay hiçbiri kıçını kaldıramadı.
Deliler iyice işi azıtmışlardı. İleri gelen bir deli bir gün bir toplantıya gelmişti. Toplantıda bulunanlar onu hararetli alkışlarla karşıladılar. Şaşıran deli onlara sordu. Ne var? Bir şey yok. Bir şey yoksa neden alkış tutuyorsunuz? Siz geldiniz de. Geldimse ben geldim. Size ne oluyor? Yani beni yürüdüm diye mi alkışlıyorsunuz? Kötürüm olmayan elbet yürür. Uçsam eh anlarım. İleri gelen deli toplantıda bulunanlara birbirlerine bakıp yirmi dört saat alkışlamak cezası verdi. Delilerden biri bir gece kulübüne gitti. Kulüpte bir artist kadın müzikle dans ederek soyunuyordu. Deli seyircilere ne seyrediyorsunuz diye sordu. Çıplak kadın vücudu. Buraya bunun için mi geldiniz? Evet. Kaç para verdiniz? Kimi elli, kimi yüz, kimi de beş yüz lira vermişti. Bu kadar parayı şu kadını çıplak görmek için mi verdiniz? Evet. Bu kadının vücudunda başka kadınlarda olmayan bir şey mi var? Yoksa bacaklarının arasından tavşan filan mı çıkacak? Hayır. Peki bu yaptığınız ayıp değil mi? Seyircilerin en akıllısı, en bilgilisi konferansa başladı. Aman efendim, hiç ayıp olur mu? Biz kötü niyetle bakmıyoruz ki. Çıplak vücut estetik heyecan verir, bediî zevk verir. Deli, anlıyorum dedi. Haklısınız, ben yanılmışım. Madem ki çıplak kadın vücudu bediî zevk verir, estetik heyecan verir, öyleyse hepinizin karıları, kızları gelecek, şu orta yerde müzikle oynaya oynaya soyunacak. Böylece heyecanımızı hep birden arttırmış oluruz. Seyirciler delinin ayağına kapandılar. Aman efendim, estetik heyecanı yalnız bu kadının vücudu mu veriyor? Emir verdi. Bütün seyirciler anadan doğma soyunup cazla oynamaya başladılar. <laughs> Deliler Aristotelis'in yüzyıllar boyu kurulu düzenini bozdular. Yapmadıkları delilik kalmadı. Her şeyi allak bullak ettiler. Akıllılar zamanında yapılmış ortada hiçbir şey bırakmadılar. Bir gün bütün deliler toplandılar. Başkanları, arkadaşlar dedi, Aristotelis'te bozulmadık bir şey kaldı mı? Kalmadı. Akıllıların yaptıkları her şeyi bozduk mu? Bozduk. Kenarda kıyıda bozmadığımız bir şey kalmasın. Kendi adamlarından çıkarttılar, arattılar. Hayır, bozmadıkları hiçbir şey kalmamıştı. O zaman başkanları, arkadaşlar dedi, biz bütün dediğimizi yaptık. Artık ödevimiz bitti. Bundan sonra bize yapacak bir şey kalmadı. Deliler bağırıştılar. Evet, görevimizi yerine getirdik. İşimiz bitti. Başkan, artık tımarhaneye rahat rahat dönebiliriz dedi. Hadi arkadaşlar tımarhaneye gidelim. Akıllıları salıverelim de bizi üstümüzden kapasınlar. Delilerin iş başından çekildiği, tımarhaneye gidecekleri hemen Aristotelis'te ağızdan ağza yayıldı. Aristotelis halkı gözyaşları içinde delilere yalvarmaya başladılar. Ne olur bizi bırakmayın. Bizi yine o akıllıların eline mi bırakacaksınız? Sizde hiç acıma duygusu yok mu? Bizi yüzüstü bırakıp nereye gidiyorsunuz?
Deliler bu yalvarmalara kulak asmadılar. Hep birden tımarhanenin yolunu tuttular. Akıllıları çıkarıp kendileri içeri girdiler. Akıllılar tımarhaneden boşanır boşanmaz hemen delilerin üstüne kapıları kapadılar. Sonra Aristopolis'te delilerin bozduğu ne kadar iş varsa hepsini yeni baştan düzeltmeye başladılar. Bu da o kadar kolay olmadı. Çünkü bir delinin bozduğunu kırk akıllı düzeltemez demişler. Bugün hala Aristopolis'te pek seyrek de olsa düzgün bir iki iş varsa deli sanılanların zamanından kalmadır. Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler.